Sadece kendi duygu dünyalarının mahzeninde tıpkı bir babanın kucağına sığınırcasına teslim olurlardı en sevdikleri baba şarkılara. Ee, ilk bir arabesk konserimiz oluyor ve bunun yanı sıra Ferdi Tayfur ve Müslüm Gürses şarkılarını ilk defa Mersin Büyükşehir Belediyesi Türk Müziği Orkestrası tarafından hazırladığımız konserle huzurlarınızda oluyoruz. Bir kez daha hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Çeşmenin başına bir güzel inmiş. Sen Tanrı mısın, beni öldürdün? Eşime dostuma beni güldürdün. Yine sensiz umutlar var, dertleşeceğim. Farkında olmadan üşüdüğümü.
Bilinmez nereye götürür zaman. Aşk bir hatıradır, maziden kalan. Bir yandan yaşanan bu güzel günler. Bir gün gitsen bile hatıran yeter, hatıran yeter.
Gözlerinin karası oldu yürek yarası, bu gönül macerası yaktı beni. Sevgin kolumdu yaktı beni, yaktı beni, yaktı beni, yaktı beni, yaktı beni. Kim bilir kimler var şimdi kalbimde. Her şeyde sen varsın, unutamadım.
Bu aşktan hayır yok, unut dediler. Ne yaptımsa seni unutamadım.
Her yerde sen varsın, unutamadım. Her yerde sen varsın, unutamadım.
Hakikaten altı yıllık süreci şöyle, şöyle gözden geçirdiğimizde yürüdüğümüz bu sanat yolculuğunda ne kadar büyük ve emin adımlarla başarıdan başarıya koştuğumuzu ve daha çok uzun bir yolculuğumuzun olduğunu görüyorum. Bu başarının en büyük sebebi elbette ki çok birbirinden değerli sanatçı arkadaşlarım. Hakikaten hepsi birbirinden kıymetli. Ama bunun en önemli sebebi, etkeni siz değerli sanatseverlerimizsiniz. İyi ki varsınız. Çok teşekkür ediyoruz. Hep şunu söylüyoruz. E, hakikaten bu güzel şehrimize, Mersin'imize yakışır ve aynı zamanda büyük sanat kurumları ve sanat bir topluluklarıyla da yarışır bir sanat fabrikasıyız biz. Mersin Büyükşehir Belediyesi Kültür ve Sosyal İşler Daire Başkanlığı olarak şehir tiyatrosuyla, Türk Müziği Orkestrası'yla, Kent Orkestrası'yla daha büyük başarılara, daha büyük güzelliklere siz değerli sanatseverlerle ulaşacağız. İyi ki varsınız. Çok teşekkür ediyorum.
Zaten çok sevdiğim, sürekli dinlediğim şarkılardı. Çok mutlu oldum. Eşimle, onun ailesiyle geldik. Ee, çok güzeldi, çok keyif aldık.
Harika, harikulade. Hepsi fevkalade. Bize mutlu, güzel bir gece geçirdiler. Gerçekten çok başarılı. Harika.
Yani Mersin Mersin olalı diyelim, böyle bir şey görmedi diyoruz. Ee, insanların sevinci e, yüzlerinden belli zaten. Bu kadar yaşanan olaylardan sonra insanların böyle bir moral depolamaya ihtiyacı vardı. O da başkanımız sayesinde oldu.
Yani eskileri anmak muhteşemdi gerçekten. Ee, Çok değerli müzisyenler, bence unutulmayan, yani unutulmayacak e, eserler, şarkılar. Çok mutluyum kendi adıma. Çok nostaljik dolu bir geceydi. Gerçekten muhteşem üstü. Orkestra harikaydı.